Rengarenk uçuşan kelebekler. Kelebekler, böceklerin bir alt takımı olan Lepidoptera'ya ait renkli ve zarif kanatlarıyla tanınan canlılardır. Dünyanın farklı bölgelerinde binlerce farklı türü bulunur ve muhteşem bir çeşitlilik sergilerler. Kelebekler genellikle çiçeklerde nektarla beslenirler. Kelebeklerin ömrü, türlerine ve çevresel faktörlere bağlı olarak değişir. Genellikle birkaç hafta ila birkaç ay arasında değişen bir ömürleri vardır. Bu süre içinde çiftleşme, yumurtlama ve metamorfoz yani büyüme süreçlerini tamamlarlar. Kelebeklerin yaşam döngüsü, tam bir metamorfoz geçiren bir böcek olarak başlar. Dişi kelebekler, bitki üzerine yumurtalarını bırakır ve bu yumurtalar larvalara, yani tırtıllara dönüşür. Tırtıllar, bitkilerde beslenir ve büyürler, daha sonra pupa aşamasına geçerler ve pupa dönüşümünü tamamlayarak güzel kelebeklere dönüşürler. Kelebekler, önemli bir tozlaşma ve bitki döllenmesi rolüne sahiptir. Nektarla beslenirken çiçeklerden polen toplarlar ve başka bir çiçeğe taşıyarak bitki üremesini sağlarlar. Bu, bitki çeşitliliği ve ekosistemler için büyük bir öneme sahiptir. Kelebekler, göç edebilen canlılardır ve bazı türler binlerce kilometrelik göçler yapabilir. Özellikle monarş kelebekleri, uzun mesafeler kat ederek kış aylarında sıcak bölgelere göç ederler. Bu göçler, hayvan davranışlarındaki şaşırtıcı bir fenomendir.